Aldebaran 9 derece 47 dakika İkizler Burcu'nda. Boğa takım yıldızında bir kraliyet yıldızı. 8, 9, 10 derece İkizler'de. Aldebaran çok iyi bir yıldızdır. Ahlaklı, dürüst olmayı ve seçilmişliği gösterir. Ödül ve bedel sistemiyle çalışır. Aldebaran'ı olan insanlar seçilmiş demektir. Bu Aldebaran sahip olan insanlar güçlü savaşçı kimliklerdir. Büyük bir başarı verir. Birinci ev ve 10. evde yani ASC'de ve MC'de başarı neredeyse kesin olur. DSC'de eşten geliyor başarı. Serttir ama Aldebaran insanları. Aldebaran salt iyi bir yıldızdır. Bedelli yıldızdır. Aldebaran'ın bedel ödeyebilmesi için çok kişilik ve karakter değiştirmeniz lazım.
Sabit yıldızların üçgen açısı diye bir şey söylemedi. Dedi ki kavuşumlarına, paralellerine ve kontra paralellerine bakıyoruz. Paralel açısı üçgen açısı gibi çalışır dedi.
Şimdi Sirius 14 derece 5 dakika. Büyük köpek takımı yıldızında. Gece gökyüzünün en parlak yıldızı bir alfa kurttur Sirius. 13'ün sonu 13.50, 13 derece 50 dakika diyebilirim. 14 ve 15 Sirius'tur. Sotis yani kaderin belirlendiği gün 4, 5, 6 Temmuz Sirius'a, yani aslında güneşimizin güneşi denilir. Bizim hayatımızda yön gösteren anlamına geliyor. Bir alfadır o. Sotis, Şira, Sirona, Sirios denilen bir yıldız. Sistemin patronudur. Karmanın patronudur. Hayatın patronudur. Yaşamın patronudur Sirius. Sirius'tan gelen etki 8 yıl, güneşimizden gelen etki 8 dakikadır. Sirius ile Güneş arasında böyle bir bağ vardır. Yani belki şu an astrolog olmanıza sebebiyet veren kadersel seçiminiz birileri tarafından tam bugünün tarihinden 8 yıl önce verilmiş olabilir. Ve siz 8 yıl önce verilmiş bir kararı şu an yaşıyorsunuzdur. Bu sebepten dolayı da Sirius çok çok önemli bir yıldızdır. Patrondur o. Güneş Sirius kavuşumu bir yıllık kaderi, Ay Sirius kavuşumu da bir aylık kaderi gösterir ve her yerde çalışır. Gösteren, sana yön veren, alfa liderlerde görülen ve toplumu yönlendiren insanlardır Siriuslar. Yıldız liderlikle alakalı. Seçilmiş bir liderlik veriyor. Alanlarda çalışır. ASC, MC, DSC yani IC'de parlamayı yaratır. IC'de kökünde vardır. DSC'de eşten gelir. MC'de çıkabileceğin en üst noktadasındır. ASC'de hayatın boyunca seni destekleyecekler anlamına geliyor. Sirius güneş doğumlu olan insanlar sosyal alfalardır. Sosyal alfalar vizyon, güç ve başarı verir. Sirius varsa hayatında, hayatının belli bir yerine kadar, belli bir döngüsüne kadar himaye edileceksin anlamına geliyor. Korunacaksın anlamına gelir. Sonra da o himaye ile beraber bir noktaya geleceksin.
Sirius şifa verir, tedavi verir, inisiyasyon verir, zenginlik verir, ev ve aile ilgili miraslar verir. Mirasla olan değerleri verir. Yol göstericidir. Sirius karada köpek, denizde yunus, gökyüzünde albatrostur. Sirius bir kraliyet yıldızı değildir. Kralın kendisidir.
Şimdi şunu özet geçecek olursak sabit yıldızlar dediğimiz Güneş, Mars, Venüs vesaire 10 tane gezegenin altında olması gerekiyor.
Evet.
Onlarla kavuşum yapması gerekiyor yani. Veya paralel yapması gerekiyor veya kontraparalel yapması gerekiyor. Aksi takdirde işte Mars'ımın tam karşısında işte bir sabit yıldız var, Mars'ıma etki yapar mı diye bir durum söz konusu değil. Bir kere bunu anladık. İkinci olarak sabit yıldızları eklersek kafa karışıklığına neden olur.
Evet.
Ezberlememiz gerekiyor dereceleri ve dakikaları.
Aynen.
Üçüncü olarak orbu en fazla 30 dakika olmalı. Çünkü gördüğünüz gibi 13.30 ila 13.55 arasında başka bir sabit yıldıza denk geliyoruz. Yani o yüzden orbları bildiğin açı orbu gibi upuzun bir şey değil arkadaşlar.
Aynen öyle.
Veya kavuşum enerjisi şu kadar sayıyoruz diye bir şey değil. Sabit yıldız gökyüzünde bir noktadadır. Oraya ya düşer gezegenin, o sabit yıldızda çalışır ya da düşmez, uzak aradır. Bir orb, 1,5 orb vardır. Gerçi bazı arkadaşlarımız dediğim gibi Nil hocamız da başında belirtti ya, hani diyor ya Sirius 4, 5 gibi alabiliyoruz diyor. Veyahut da işte Aldebaran'ı ya da Antares'i 8, 9, 10 hadi maksimum 11'de alabiliriz diyor.
Evet.
Ama bunlar gerçekten deneyimle oluyor arkadaşlar. Yani bakın, deneyim olmadan 11 derecede senin işte Aldebaran'ın var, bu Aldebaran çalışıyor diyemeyiz yani.
Aynen.
Bunu deneyim, karşı tarafla iletişim halinde olacağız. Gerçekten Aldebaran çalışıyor mu haritasında onu bir emin olacağız. Ona göre bir yorum yapacağız.
Kesinlikle. Çünkü bunlar karakteri vermiyor. Bunlar kaderi veriyor. Ve biz zamanla muhakkak mesela yıldızın temsil ettiği konu ya benim ya bizim başımıza gelmiş oluyor. Farklı bir suretle de ileride tetiklendiğinde tekrar yaşıyoruz. Farklı bir şey. Aynı olayın farklısını. Ve atıyorum yıldız dolandırılmayı veriyor. İşte gitti kocan dolandırıldı. Sonra aradan geçti işte 9 sene 18 sene sonra da gidiyor seni baban dolandırıyor mesela. Farklı suretlerde farklı şekillerde karşımıza yine çıkıyor bu. Dolandırılmış oluyorsun zaten, yıldız kaderi gösteriyor. Bu sabit yıldızlar asla şaşmaz, değişmeyen kaderi gösterir. Nokta atışı çalışıyor. Nokta.